Domspire oynuyoruz arkadaşlar. Maça daha yeni girdim ve birinci olduk. Arkadaşlar e, bu arada tipimi değiştirdim. Bakın şöyle bir tipim var. Arkada böyle bir kılıcım var. Dragon'um var. Ha, arkadaşlar Robux'lu gibi görünebilir ama e, bunlar bir eventten alınıyor. Bu oyunu bilmeyenler için hemen söylüyorum modlarını. Arkadaşlar e, bu alana çıktığınızda bazı kişilerle savaşabiliyorsunuz. Çıkan kişilerle savaşabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, modlar var. Infection modunda e, iki tane kişi zombi, diğerleri hayatta kalıyor. E, two, e, ölürseniz Infection modunda e, zombi oluyorsunuz. Zombilere karşı ölürseniz. Two Team'de iki tane takım var. İki tane e, o iki takımda da altı tane kişi var. Ve e, bizim kulelerimizden iki tane oluyor. E, yani böyle normal modda e, dört tane takım var. O takı e, o takımlardan arkadaşlar o takımlardan sadece bir tane kule oluyor ve üçer kişi oluyor. Kedi modu da var. Onda kedilerinizi e, öldürtmemeye çalışıyorsunuz. Adamların kedilerini öldürmeye çalışıyorsunuz. Şu an hatırlı aklıma ha Team Deathmatch'teki modda da e, en fazla adamı öldüren kaz en fazla adamı öldüren e, kişiler kazanıyor. Bu kadar kolay bir oyun yani. Dediğim gibi arkadaşlar bunu bu bölüm bir hafta olacak. Bu seri bir hafta. Bugün pazartesi başladı şeyimiz. Arkadaşlar bu arada kedi modlarıyla bu mod parti modu. Bu mod parti modu olduğu için yani fazla oynanabilir. Buraya saklandım. Saldır saldır saldır. Ya kardeşim beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Gel. Gel. Öl. Beni öldürmeye çalışmayın. Ben de burada kaldım ya. Geldi geldi geldi. Arkadaşlar bir dakika. Ya. Neyse zombi olduk. Zombiler de iyi arkadaşlar yani. Sadece canları az ve roket falan yok o kadar.
Kapı, kapıyı açtılar. Koş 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 koş. Baskına baskına baskına. Spawn pointlerini kıramıyoruz. O zaman öldürelim. Üç kişi kaldı zaten arkadaşlar. Hemen gidip. Arkadaşlar son iki adam kaldı. Bunları öldürürsek bitecek maç. Kırın kapıyı, kırın. Şurada bir tane adam var. Orada saklanabileceğini mi sanıyorsun sen? Hı? Yendik arkadaşlar. Bu bölümde yenilmemeye çalışacağız. E, tabii bir, tabii ki de bir yer yenileceğiz. Yani bu kadar da yenilmeyeceğiz diye bir şey yok. Bir kere yenileceğiz. Arkadaşlar bu oyunda e, günlük ödüller de var. Bakın şurada, şurada mesela. Burada günlük ödül var. Al- alabilirsiniz. Mesela hareket etmediğinizde shop var. Oraya gelip buradan eşyaları satın alabilirsiniz. Mesela böyle. Oyunu artık anlattım. Oynamaya bakalım biz. Bu arada altınıza bomba koyduğunuzda havaya uçabiliyorsunuz. Tutayım tutayım. Bazı bazen arkadaşlar infection gelmiyor. Lava lava. Lava güzel arkadaşlar. Alttan e, suikast yapma avantajınız oluyor. Lava seçelim. Kırmızı takım var. Ben hemen lava map'inden şuraya böyle şuradan hemen ben bir baskına başlayayım. Başlıyoruz. Arkadaşlar böyle işte bu modlarda benim dediğim gibi two team anlattığım gibi de gördüğünüz gibi zaten. Benim anlattığım gibi tam. Allah. Her güllenmeye başladı. Neyse. Kıralım böyle arkadaşlar. Alttan. Bu arada oyunun sesini açarsanız ee, şarkılar olabiliyor. Kapıları kırdık. Tamam. Şuradan şöyle bir baskına başlayalım. Allah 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 Allah. Öldüm. Çok yanlış bir şey yaptım az önce galiba. Şu an biz yeniyor muyuz? Allah dur. Bir dakika bir dakika. Heh. Abi dur abi. Ölmeyeyim. Saldır saldır saldır. Bizim durumumuz iyi. Da yeşiller arkada.
Yanlış. Eğer sen yanlış yapıyorsan
Valla bir V S'ye gidelim bakalım. Arkadaşlar videomuzda görünmek için e, add friend yerine Şafaki Gat, Safaki Gatas birleşik küçük harflerle yazarsanız e, videomuzda görünebilirsiniz. Biz ben de oyunda e, oyundaysanız benden join yaparak videomda görünebilirsiniz. Demek istediğim bu. Keltoş oldum. Keltoş babana koşuyorum.
Ben seni hapsettim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi buraları kıralım kıralım kıralım.
Yaptıkların için.
Bizi de götürüyor bunlar ya. O biraz sıkıntı oldu. Bak. Arkadaşlar biz buradan çökertiyoruz valla. Güzel. Çöküyor. Evet yavaştan çöküyor arkadaşlar. Ya bazen e, bunlar havada oluyor ya. Gıcık ediyor. Gıcık oluyorum öyle şeylere. Heh, düştü. Düştü düştü düştü. Bir tane kulelerine Allah rahmet eylesin. İkinci kuleyi de götüreceğiz. Hop! Başla. Evet arkadaşlar V S'ye başladık. Tamam bu adam da gitti. Saldırın saldırın. Baskın baskın. Şu an yeniyor gibiyiz. Tabi orada gibiyiz. Çünkü ben e, kulelerime bakmadım da. Bizim kuleler ne durumda? Uçana bakmıyorum, dalıyorum valla Allah. İki checkpoint'imiz kalmış. Arkadaşlar iki checkpoint'imiz kalmış bizim. Fena baskın yapıyorlar. Neyse biz de onları çökertiyoruz. Saldırın. Şimdi şuraları arkadaşlar düşürüyoruz. Şu alttan da vuruyoruz arkadaşlar. Bir spawn point'imiz kaldı ama oynuyoruz. Bir spawn point kaldığına rağmen oynuyoruz. Bir spawn point kaldı ama onları çökertiyoruz ya. Tamamdır. Onlar hafiften çöktü diyebilirim. Hatta çöktü. Nasıl ya? Ya. Neyse yenildik. Bu arada güzel oynadık.
Green Team'i tebrikler ediyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.